Selamünaleyküm sevgili aboneler, değerli öğrenci kardeşlerim. Nasılsınız? Umarım her biriniz iyisinizdir. Tabi biliyorum heyecanlısınız. Heyecan dorukta. Çünkü neden? İkinci dönem sınavlar, online sınavlar bitti. Gerek ortaokulu, gerek liseli kardeşlerim artık şu anda neyi bekliyorlar? Heyecanla sınav sonuçlarını bekliyorlar. Şimdi bu kısa videomuzda birkaç önemli noktaya değineyim. Nelere değinelim? Sınav sonuçları ne zaman açıklanacak? Üçüncü dönemle alakalı kayıt tarihleri, kayıt yenileme tarihleri detaylarını kısa kısa. Uzun videoya gerek yok. Bir de neye bahsedelim değerli kardeşler? Açık öğretim lisesinden mezun olmak için çok kısa ve net cümlelerle mezun olmak için hangi şartlara sahip olmamız gerekiyor? Bunlara nokta nokta kısa kısa değinmek istiyorum. Hemen ilk sorumuza sınav sonuçları hocam uzatma. <laughs> Değerli arkadaşlar, sınav sonuçları önümüzdeki hafta, yani sekizinde başlayacak, sekizinde başlayıp on ikisinde bitecek olan hafta var ya, maksimum yani pazartesi veya salı krediler yüklenmeye başlanır. Tabii daha önce bunu değindik. Bekle, yani bu geçtiğimiz hafta bir şey beklemedik. Tam da dediğimiz gibi oldu. Pazartesi günü itibariyle veya salı günü itibariyle krediler peyderpey yüklenmeye başlanır. Çarşamba veya maksimum perşembe gününe kadar seçimlerden önce sevgili kardeşlerim sınav sonuçlarına kavuşursunuz. Sınav sonuçlarından sonra da birçok kardeşimize mezun vereceğiz. Hemen bununla bağlantılı e, bu soruya ek olaraktan farklı konu başlığımızda değindiğim üzere liseden mezun olmak için şartlar nedir hocam? Teferruata girme, ona buna girme hocam. Çok net, çok basit, çok yalın bir dil. yüz yetmiş kredi. Zorunlu ortak ders sayın var senin. elli sekiz tane sıfırdan başlayan. yüz yetmiş kredi topla. elli sekiz tane zorunlu ortak dersi ver. Bir de zorunlu dönem dediğimiz beş dönem. O zaten her halükarda oluyor. Mezun oldun. Peki hocam sıfırdan başlasam, sıfırdan başlasam ben bu liseyi ne kadar zamanda bitirebilirim? Bana bunu söyle ya. Uğraştırma beni. iki yıl kardeşim. Evet, iki yılda sen sıfırdan başladığın anda eğer sınavları kaçırmazsan, fırsatları kaçırmazsan, hele hele online sınavları kaçırmazsan iki yılda lise biter. iki yılda bitirdiğin lise dört yıllık lisede denktir bu arada. Yani iki yıllık bir lise bitirmiş olmazsın sen. dört yıllık normal örgündeki liseyi bitirmişçesine diplomanı alabilirsin. Bir başka konu üçüncü dönemle alakalı yine çok önemli. Dostlar, üçüncü dönemle alakalı iki süreç var. Bir kayıt yenileme, bir de yeni kayıt. Evet, daha önce olmayan bir şey oldu bu dönemde. İlk defa oldu. Bu da ilk, ilkler arasında. İlk kayıtlar da açıldı. İlk kayıtlar ne zaman? İlk kayıtlar şu an an itibariyle her zaman için hafta içi iş gününde gidip halk eğitimden ilk defa kayıtlarınızı gerek ortaokul gerek lise yapabilirsiniz. Daha önce bu yoktu ama artık hayatımıza girdi. Bir de kayıt yenileme. Bu da önemli. Karıştırmamak lazım birbirine. Kayıt yenileme ile yeni kayıtı birbirine karıştırmayın. Kayıt yenileme demek her sınav döneminde tekraren o ücreti ödememiz gereken. Yani özetle <clears throat> yeni kayıtta ilk defa kaydolacaksan halk eğitim merkezine gitmen gerekiyor. Bir sefere mahsus Kayıt yenileme için halk eğitime gitmene gerek yok. Sadece ve sadece ücreti yatır yeterli. Peki ücret ne zaman? Kayıt yenileme için ücret ne zaman dersen sevgili kardeşim ücret yenile, e, hemen bakalım şurada yanlış bir bilgi vermeyeyim ben sana. on altı Mayıs. Evet, on altı Mayıs'ta kayıt yenileme ücretinde başlamış olacak. Kamu bankaları A T M'lerine bunu rahatlıkla yatırabilirsin. Hepinize canı gönülden başarılar diyorum. Canlı yayınlarımızda kaçırmayınız. Canlı yayınlara yine sorulara cevap vermeye çalışıyoruz. Hepinizi sağlıcakla diliyorum. Görüşmek üzere.